Parçada ayraçlarla boş bırakılmış yerlere aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangileri sırasıyla getirilmelidir? Ne kadar uzun ömürlü olursak olalım bizi bekleyen bir son olduğunu biliriz. Ölüm. Şimdi burada bir açıklama yapılmış. O sonun ne olduğu açıklanmış. Açıklamalardan ve örneklemelerden önce daima iki nokta kullanılır. Biz de buraya iki noktayı getirdik. Ne sevdiğimize doyacağız, ne yapacaklarımızı bitirebileceğiz, ne de düşüncelerimizin hepsine bir çehre kazandırabileceğiz. Arkadaşlar cümle burada bitti. Bunun sonuna nokta gelir. Sakın buraya üç nokta geleceğini düşünmeyin. Çünkü ne de denilerek son cümle söylenmiş oldu. Cümle de tamamlandığı için sonuna noktayı koyduk. Kendimize ne kadar iyi bakarsak bakalım gençliğimiz solacak ve gücümüz tükenecek. Cümle burada bitti. Zaten sonra yeni bir cümleye başlanıyor büyük harfle. E, cümle bitti yani tamamlandığı için cümlenin sonuna nokta gelir. Son nefesimiz gelince anlayacağız ki ömrümüz çok kısa, hasretlerimiz çok fazla ve yaptıklarımız çok eksikmiş. Son şeyle söylendi ve cümle bitirildi. Dolayısıyla bunun sonuna da nokta gelir. Var mı ölenler içinde hasretleri, pişmanlıkları olmayan biri? Şimdi burada bir sözde soru cümlesi var. Bu sözde soru cümlesinin cevabı zaten kendi içerisinde. Cevap şu. Yani ölenler içinde hasretleri, pişmanlıkları olmayan biri yok. Ancak bu sözde soru cümlesi yine soru yoluyla dile getirildiği için bunun sonunda da yine soru işareti kullanılır arkadaşlar. Şimdi bizim noktalama işaretlerimiz şöyle sıralandı. İki nokta, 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 nokta ve soru işareti şeklinde. Dolayısıyla cevabımız da A seçeneği oldu arkadaşlar.